Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P E S oynayacağız arkadaşlar. P E S'te e, karakterler açacağız bazı arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Mehmet de yanımda arkadaşlar. E, şimdi burada bir sürü şey var. Hangisini e, başka video gelmesi istiyorsanız like ve yorum atın arkadaşlar. E, şimdi üç üç yıldızlık beş tane açabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir buradan açacağım, bir de oradan açayım. Ha, bu dört. Bunu açabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de e, önceden iki üç tane daha açtım. E, Muslera'nın bir tane daha paketi geldi arkadaşlar. Bir tane daha.
Orada seksenlik stoper vardı arkadaşım. Niye yetmiş dokuz vardı? Aynı yıldızlı. Boşuna yani bir reytingden oldu. Çok saçma bir şey yaptı.
Burası daha iyi aslında.
Olabilir. Şimdi üç yıldızlı bir kaleci açalım.
Stoper açıyorum. Evet arkadaşlar, bundan da e, şey çıktı. Lorven. Şimdi arkadaşlar bir tane daha açacağım. Dur öbürüne bakın.
Bakayım sana o seksenlik stoperi göster. Bak bu var. Ha bu dört yıldızlı.
Daha ben bilirim de. Ben bilirim de.
Buradan üç yıldızlı gibi gözüktü ama.
Aa, ben de ilk başta üç yıldızlı gördüm. Neyse bunların hepsini alayım. En mantıklısı bu. Ha, orada sözleşme. Sıra iki tane kaldı arkadaşlar. Sonra e, Mehmet'le birlikte maç yapacağız.
Bir de ben paket açacağım. Beş yıldızlı forvet.
Arkadaşlar ama oyun o kadar mük olmuş ki şimdi oyuna başlıyorsun. Ee, şey geliyor. Oyunun giriş şeyi değişmiş. Mesela takımların e, logoları falan değişmiş.
Bu reytingler değişmiş.
Reytingler değişmiş mesela. Yani çok güzel olmuş oyun. Ee, bir sürü paket falan geldi. Güncelleme yapmadıysanız yapın arkadaşlar.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel güncellemeler geldi arkadaşlar.
Ronaldo seksen üç olmuş.
Ama ben baktım arkadaşlar, güncellemesi e, bir gigabayt. Omega dedim yani. Öyle böyle değil yani. <laughs> Bak diyorum ki arkadaşlar öyle bir şey olamaz. Baktım öyleymiş yani. Ne diyeyim?
Oyo.
Bir tane kaldı. Onu da açayım.
Beş yıldızlı en düşük oyuncu sizce kimdir?
Amına açayım.
Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bilene Efe kalp atacak.
<laughs>
Değil mi Efe'ciğim?
Evet, önemli. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, maç yapacağız. Size maçın ana ekranını falan göstereceğim. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi şey geldi. Bir dakika. Görevlerden. Şuna, şunu açayım.
Osman Dembele. Dembele. Dem dem Dembele. Çok güzel görevler geldi arkadaşlar.
Evet, bir sürü görev var. Ne yaparsanız, neye tıklarsanız e, bir görevi tamamlamış oluyorsunuz. Öyle böyle bir şey. Hadi gel maç yapalım seninle.
Ama sıfır hesaplı.